Sevgili izleyenler, ekranların en atarlı, en giderli programı Barçın abiyle Kayıp Eşya Bürosu'na hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz kayıpları bulmaya devam ediyoruz. Bugüne kadar 512 kimlik, 341 çakmak, 64 kayıp cüzdanı sahiplerine kavuşturduk. Onlar şimdi çok mutlular. Fakat bugün yanımda mutsuz bir kardeşim var. Erkan. Erkan çok acılı. Erkan'ın tadı kaçmış. Bir kere Erkan mutsuz. Niye mutsuz? Çünkü Erkan 48 saattir anahtarını arıyor. Ve bulamıyor. Evet Erkan. Seni dinleyelim. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim Barçın abi bana bu fırsatı verdiğin için.
Eyvallah.
Gerçekten anahtarımı bulamıyorum, evet.
Erkancığım biliyorsun beni bilen bilir. Ben Barçın abin olarak biraz dilimin kemiği yok.
Evet.
Biraz sert bir üslubum var. Anahtarını en son nerede gördün, nedir? Bana bir bildiklerini bir anlat lütfen.
Barçın abi inanın anahtarımın nerede olduğunu bilmiyorum. Bak ben ya birinin tutulduğunu düşünüyorum.
Biri zorla alıkoydu diyor.
Evet.
Peki yönetmenim bir verelim anahtarın resmini, bir herkes bir görsün önce bir. Bu mu anahtarı? Erkan anahtarını görünce biraz tadı kaçtı, fena oldu. Peki sevgili izleyenler, bu anahtarı duyan, bilen, gören, elleyen, koklayan kim varsa desteklerini bekliyoruz. Telefon hattımız 24 saat açık. WhatsApp ihbar hattımız açık.
Lütfen Allah rızası için yardımcı olun.
Tamam. Şimdi anahtar bu. Sen busun. Kalan isimlerden senin şüphelendiğin kim? Bana bir onu söyle. Bir önümüz bir aydınlansın Erkan.
Vallahi Barçın abi benim aklımda bir isim var.
He.
Müsaadenle söylemek istiyorum.
Söyle.
Ben amcaoğlu Osman'dan şüpheleniyorum.
Sen bir insansın. Sen ahlaksız bir insansın.
Senin kim olduğunu Türk halkı görecek.
Bir insansın.
Türk halkı görecek.
Benim bütün ülkenin anahtarı nerede mesela?
Senin Senin kim Elini kullanma.
Bir insansın. Hayır, sakın
Alo. Alo. Ne oluyor oğlum?
Barçın abi.
Şş, kapa. Kapa çeneni.
Sus.
Sus. Böyle mi konuştuk sizle yeniden önce? He? Küfür yok demedik mi? He? Hocadan da mı utanmıyorsunuz burada? Koskoca psikolog, profesör. Oğlum anahtarını kaybettim, bulacağım, bunlara uyma. Böyle mi konuştuk seninle?
Pardon Barçın abi.
Sus! Kapa çeneni, tamam. Barçın duruma el koydu sevgili izleyenler. Sakin olun. Sakin olun, panik yapacak bir şey yok. Şimdi anlat. Efendi gibi ama bak. Laf dinle.
Tamam abi.
Tepemin tasını attırmayın benim ha. Sen neden amcaoğlun Osman'dan şüpheleniyorsun? Anlat hele çabuk.
Şimdi Barçın abi bu bizim orada bir bozacıda çalışıyor.
Evet.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Tamam.
Evet doğru. Bozacıda tuvalet olmadığı için bizim evdeki tuvaleti kullanıyor.
Tamam.
Bak abicim tuvalete gidiyor pis bir insan sifon çekmek yok. Leş gibi bırakıyor gidiyor, bırakıyor gidiyor, bırakıyor gidiyor. Ailecek konuştuk. Dedik ki bu çocuk bir daha buraya giremez. Bu çocuk bu eve giremez, bırakamaz dedik.
Tamam.
Ben o yüzden anahtarı çaldığını düşünüyorum.
Senin ben
Dedim sen
bak ecdadını
sana bırak.
Beyler.
nasıl?
Bırakıyor.
Bak Barçın abi ben ne zaman bunları?
Beyler.
Ya bırak seni tuvalete.
Sen ülkenin önünde ağzını burnunu kırarım ha.
Erkan. Erkan.
Ya bırak.
Erkan.
Doğruları konuş.
Bak. Hey.
Barçın abi.
Kes sesini. Kes sesini oğlum, delirtmeyin beni. Siz ne terbiyesiz çıktınız ya. Ne ahlaksız konuşmalar bunlar, sizin milletten de mi utanmanız yok ya? 75 milyon izliyor bizi ya. He? Hocam size dönelim. Ne diyorsunuz? Şu olayı bir yorumlayın bakalım. Bu anahtar işi bayağı işler sarpa sardı yani.
Efendim öncelikle teşekkür ediyorum. Yani şimdi ihtiyaçlar piramidine baktığımız zaman ihtiyaçlar piramidinde fizyolojik ihtiyaçlar birinci sıradadır.
Rica ederim. Evet. He.
Onlar da şunlardır.
He.
Yeme ihtiyacı, içme ihtiyacı ve dışkılama ihtiyacı efendim.
Sıkılama nedir Barçın abi?
Demek oluyor.
Bak ineliyor Barçın abi. Beni ineliyor. Sen diyoruz.
Arkadaşım bak beni delirtmeyin, yemin ediyorum. Hocam buyur. Evet.
Efendim yani şunu söylemek istiyorum. Yani sıkışmış bir adam, sıkışık bir adam her şeyi yapabilir. Anahtar da çalabilir. Efendim tuvalet kağıdı da çalabilir. Hatta ve hatta cinayet bile işleyebilir efendim.
He.
Ben şu an zan altında kalıyorum Barçın abi.
Hocam yapma sen de yok.
Ama
Bak beni ülkenin önünde neredeyse cinayet işleyen biri gibi gösterilmeye çalışılıyorum ben.
Hocam yapma sen de.
kusura bakma.
Sen elini indir.
Hocam doğru söylüyor.
Sen elini indir.
Hocam de tıp benim tıp sus tıp.
Osman, oklar senin üstünde. Erkan sen çaldın diyor. Hoca da biraz seni işaret ediyor. Şahidin var mı arkadaşım?
Var, var. Kırtasiyeci Doğan var.
Ya Doğan'la şahit mi olur? Doğan görünmüş şahit Allah aşkına Barçın abi.
Bir dakika benim, evet yönetmenim girdi, bir saniye sus, kapayın çenenizi. Evet. Biri var. Anahtarla ilgili. Biliyor. Hayır yok. Vay tamam. Tamam bak. Hattımızda bir izleyicimiz var. Anahtarın nerede olduğu ile ilgili çok önemli delillerim var elimde. Biliyorum da gerekirse de paylaşırım demiş, ismini vermek istemeyen bir izleyici. Alo. Kimsin? Niye ismini vermek istemiyorsun oğlum?
Açıklıyorum.
He.
Erkan enektarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Ne, bir daha söyle, duyamadık biz.
Erkan enektarlar diyeyim koltuğun altında kalık beni ara.
Anlaşılmıyor arkadaşım. Emektar mı diyorsun, bir şey diyorsun, bir daha söyle.
Enektar diyeyim enektar. Enektarın nesini anlamışsın? Enektar.
Söyle lan, bir daha söyle.
Enektar diyeyim, enektar.
Tamam.
Enektar koltuk altı. Beni era era, beni era.
Emektarlar. Sen bu arkadaşı tanıyor musun? İsmini vermedi ama sesinden çıkarmışsındır belki.
Çıkaramadım sesinden ben. Vallahi çıkaramadım.
Bir dakika, şu an işler karıştı. Şu an ben Osman'ın yanındayım arkadaş.
Beni bak.
Sus. Kapa çeneni.
Bir dakika.
Kendini akla.
Bak, bir şey söyleyeceğim Barçın.
Evet.
Bak ben 39 yıllık hayatım boyunca bak Allah seni inandırsın.
Ha. Evet.
Bir keredir yalan. Anahtar buradaymış abi.
Sen ne ben
Anahtar bu. Sen ne? Lan geliyor.
Cebine mi bakmamışsın?
Senin yüzünden.
Cebine bakmamışsın. Televizyona gelmişsin.
Senin yüzünden.
Cebine
Senin yüzünden. Hep senin üstündeydi. Çok
Sevgili izleyenler, Barçın abiniz bir kaybı daha buldu. Erkan, anahtarını buldun değil mi kardeşim?
Vallahi çok mutluyum Barçın abi. Allah razı olsun senden.
Ne demek? Her zaman bir kaybı daha bulduk. Bugün de programımızın sonuna geldik fakat biraz boşuna geldik gibi oldu Erkan ya. Cebindeki anahtarı arattırdın bize.
Boşuna gelmiş olur muyuz abicim ya? Ne güzel anahtarımı buldunuz.
Gelmesen bulamazdın diyorsun.
Gelmesen bulamazdım.
Ama bu kadar Osman'ı suçladık. Hoca burada.
Ama Osman zaten
Senin ben